Yeni bir uzun yol videosuyla karşınızdayım. İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul Motosiklet Fuarı'na gidiyoruz. N C ile beraber birlikte yola çıkıyoruz. Yola çıkmadan bir selam vereyim. Bir de e, biliyorum uzun yol videolarını çok seviyorsunuz. Bu yüzden dedim ki bir giriş yapayım. E, size de haber vereyim. İstanbul'a kadar sohbet edeceğiz. Tabii o aradaki uzun yolu kesip atarım ama buradan çıkışta İstanbul'a girişte e, biraz sohbet etmiş olacağız. Biraz, biraz fuardan bahsetmiş olacağım sizlere. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. İkinci bir giriş yapıyorum. Çünkü üç beş deneme yaptım burada. Tam yol kenarındayım. E, motorcuların da çok gelip geçtiği bir yol. Sağ olsun arkadaşlar sürekli durup durup selam verdikleri için bir türlü giriş yapamadım. İstanbul'a gidiyoruz. N C yedi yüz elli X ile birlikte yola çıkıyoruz. Biliyorsunuz motosiklet fuarı var. Fuara doğru gidiyorum. Şu kilometre şeyimi bir sıfırlayayım. Heh, sıfırladık mı? Sıfırladık. Hadi bismillah gidiyoruz. Uzun yol videolarını çok seviyorsunuz biliyorum. Ben de çok seviyorum. Hatta uzun yol yapmayı çok seviyorum. Hatta sırf motorla gitmek istedim. Aslında trenle, uçakla ya da otobüs, otobüs olmaz da arabayla da gidebilirdik. Giden arkadaşlar vardı ama ben motorla gitmek istedim. Çünkü e, uzun yol yapmayı da çok özledim. E, birkaç gün de orada kalacağım. Fuar bittikten sonra birkaç gün daha kalmayı planlıyorum duruma göre. Gün sıkıntım yok, saat sıkıntım yok. O yüzden E, gidiyoruz. Bu anlarda sizle paylaşmak istedim. Ankara ile İstanbul arası çok görecek bir şey yok. E, o yüzden hani aradaki bölümleri muhtemelen atlarım. Buradan Ankara'dan çıkana kadar ara ara sohbet ederiz. Kilometreyi sıfırladım. Gittikten sonra ortalama kilometre ne kadar yakmışız, yakıta bakarız, kilometreye bakarız. E, güzel bir sonuç çıkarmış oluruz. N C yedi yüz elli ile yanıma sadece yağmurluk aldım bu aralar. Dengesiz biliyorsunuz hava. Sadece yağmurluğumu aldım. Eldiveni yazlık aldım ama ekstra olarak kışlık eldiveni de ne olur ne olmaz diye aldım. Bu şekilde çıktık gidiyoruz. Yoldan bir arkadaş daha alacağım. O da M T yirmi beşte gelecek. Videolarımdan sıkça görüyorsunuz. Ara ara görüyorsunuz. Yani gördüğünüz zaman sık görüyorsunuz ama ara ara. Merhaba.
Selamlar efendim. Ne haber yakışıklı?
İyiyim güzellik. Senden ne haber?
Vallahi ne olsun. Nereye? Atsana beni arkana.
Atayım gel.
Herkes bize bakıyor ya. İnsanlar yanlış anlayacak. Yürü.
Nur numaramı vereyim. <laughs> Tüh ya, tam motorla kız tavlıyordum, gördün mü? Kabul etmedi, reddetti beni. E videolarda hemen kabul ediyorlardı. Çok ayıp ya. Fuarla ilgili biliyorsunuz öncesinde çok dedikodu çıkmıştı. Ya dedikodu değil de aslında çok böyle işte Honda katılmıyor, Yamaha katılmıyor gibi bir sürü şey olmuştu. Gelmek istemeyen arkadaşlar olmuştu. Tabii benim işim olduğu için mecbur gidiyorum. İşim içerik üretmek ve orada bir fuar varsa hangi markanın gelip gelmediği önemli olmadan gitmem gerekiyor. Ki keza önceki senelerde ben bir on yıl, on beş yıl, on beş değil on yıldır falan gidiyorum herhalde fuara.
E, mümkün olduğunca belki daha fazla yıldır. Gerçi on bir ya da on ikincisi düzenleniyor herhalde ama neredeyse her sene gitmişimdir fuara. Eskiden de hiç biz öyle aman şu marka geliyormuş, şu firma geliyormuş, gelmiyormuş diye hiç e, bakmıyorduk bile yani. Motosiklet fuarı var, hadi gidelim mi gidelim. Bir otobüs tutuyorduk buradan yirmi kişi otuz kişi. Buradan cumartesi akşam çıkıp pazar günü öğlene kadar fuarı gezip öğlende çıkıp geri gelip pazar akşamı e, pazartesi sabah da işe gitmek, her sene böyleydi bizim fuar muhabbetlerimiz. Bu şekilde e, git git gel yapıyorduk ama e, zor oluyordu ama çok eğleniyorduk mesela. Şimdiki arkadaşlara bakıyorum. Tabii maddiyatında, ekonominin de çok önemi var ama şimdiki arkadaşlara bakıyorum işte yok işte Honda katılmıyormuş, ben gelmeyeceğim. Sanki Honda satın alacak. Yok işte Yamaha katılmıyormuş, ben o ne işim var, fuar boş geçer. <laughs> Yani ya burada hangi markanın katıldığının bir önemi yok ki. Eğlenmeye gidiyorsunuz burada arkadaşlarınızla. Hani tek gidiyorsunuzdur, arkadaşınız yoktur. <laughs> Yani o ayrı konu. Yani keşke olsa da birileriyle gitseniz. Ekip olarak gittiğiniz zaman hangi markanın gelip gelmeyeceği çok da sizi e, ilgilendirmiyor. İlgilenmiyorsunuz. Eğlenmeye gidiyorsunuz yani. Evet, Ankara'yı çıkıyoruz Eryaman dolaylarından. Ankara şehir kapısı zamanında beş girişi, Ankara'nın beş girişine yapıldı. Muazzam bir eser olmasa da Ankara'nın kapısı diyoruz işte. Çıktık, şu an <laughs> Ankara'dan çıkmış bulunmaktayız. Eski yol var, yeni yol var. İstanbul'a gidişle alakalı. E, yeni yol bildiğiniz E beş çevre yolundan giden. Eski yolda işte Kızılcahamam içerisinden, şehir merkezinden, Bolu Gerede taraflarından giden yol. Oralar çok iyi bir yol, çok iyi olmadığı için çevre yolundan gideceğiz. Ee, eski yol dediğimiz bu Kızılcahamam, Bolu Gerede taraflarından giden yolda hem asfalt kalitesi çok iyi değil, hem de e, kamyon falan çok oluyor. O yüzden şuradan çevre yoluna sapacağız. Çevre yolundan e, doğruca İstanbul. Tabii yolda gidiş geliş gişeler, köprüler benim çok canımı sıksa da <laughs> genel anlamda e, mecburen. Bakalım ne kadar gişe ödeyeceğiz onu da bilmiyorum. H G S'm de yok bu arada. Köprülerden, gişelerden geçtikten sonra, Ankara'ya geldikten sonra bakacağım ne kadar yazmış. Ee, onu da yine sizinle paylaşırım. Ee, hatta alta bir yere yazarım. Yok, yazamayabilirim. Yazamam çünkü Ankara'ya geldikten sonra bakacağız ona. Neyse işte geçiş, gidiş, geliş bilmiyorum ne kadar olur onu bilmiyorum yani. Ayrı para ödüyoruz. Böyle. Bilmeyenler için şehirler arası e, yolculuk yapmamış kardeşlerim kendi aracıyla söyleyeyim. E, belli şehirlere yolculuk yaparken para ödüyorsunuz. Niye diye sorarsanız onu açıklayamam. Yani para ödüyorsunuz. Hani diyebilirsiniz ki abi zaten vergi veriyoruz, o yollar hani bizim vergilerimizle yapılıyor. Ekstra olarak kullanmak için niye para veriyorum diye sorarsanız e, işte onu, onu bilmiyorum.
Evet, ilk gişemize geldik. Bakalım. Şu gişeyi geçelim. Dediğim gibi H G S'm yok benim. O G S zaten kalktı. E, H G S hızlı geçiş sistemi geçeceğiz. Daha sonra P T T'den alırız artık. Fark ediyor mu? Etmiyor. Şuradan yavaşlayarak geçeyim. otuzda geç diyor. Hadi geçeyim otuzda. Önden arkadan plakaları çakın. Haydi bakalım. Haydi hayırlı olsun. Ne oldu?
Dondum.
Dondun mu? Soğuk değil mi? Benim de şu sağ bileğim dondu, açıkta kalıyor diye.
Ha yok, o benimki kurtarıyor da bacaklarım üşüdü de pantolon giyeceğim.
Ben benzin alacağım. Benzinle girdim. Işık yanmaya başladı. Yani yanıp sönmeye başladı benzin ışığı tam zamanında. yüz otuz yüz kırk aralığında hızlarla geldik. dört nokta iki e, yakıt ortalamamız var. Şu anda Bolu'dayız. Ya Bolu'ya elli kilometre var daha doğrusu. Bolu'da sayılırız. Hava buz gibi, üşüdüm. Ben de eldiveni değiştireceğim. Şu arabaları bir geçelim de. Çok rüzgar var. Allah'tan şu cam var da. Vallahi cam sevmiyordum ama kurtarıcı ya cam. Şuradan gideceğiz. Islaklıktan kurtulalım. Benzinliğe yanaşalım. Benzinimizi alalım. Nereye gidelim? Full Shell Save diyor. Shell Power diyor. Full Save diyor. Bu neymiş? Oğlum değişik değişik benzin koyuyorsunuz bak. Ne kadarmış? iki yüz beş lira. on litre. Yolları böyle atlaya atlaya gidiyorum. Çünkü çok da görecek bir şey yok zaten. Ankara İstanbul arası. Standart çevre yolu. <laughs> Standart yol yani, bildiğiniz yol. dört nokta iki yakıt ortalaması, yüz kırk hız ortalaması, yüz elli kilometre geldik ki Bolu Gerede taraflarındayız. Yolumuza devam ediyoruz. İftara da yetişemeyeceğiz bu arada. Yani öyle ayarlayın diyordum. Ben aslında sabah çıkacaktım. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Yani tam olumsuz saatlerde çıktık ama arkadaşın işinden dolayı mecbur bu saatlere kaldık. Yapacak bir şey yok. Ee, sağ salim gidiyoruz inşallah bakalım.
Çok şükür güneş karşımızdan gitti ya. Biraz daha böyle sağ tarafa geçti. Batmak üzere. Saat yedi buçuk, iki yüz doksan kilometre yol yaptık. dört nokta üç yakıt ortalamasıyla belimde de ve boynumda hafif ağrıyla ay, gidiyoruz bakalım. Ee, yavaş yavaş. Sağlı sollu ağaç, ağacın arasından güneşin vurmazsa böyle güzel bir ambiyans yarattı. Bayılıyorum böyle sağlı sollu ağaçların olduğu yollara. Karşıda da güneş ağaçların arasından vuruyor. Şu an harika bir manzara var ama siz görebiliyor musunuz kameradan bilmiyorum. Sakarya Nehri'nin kenarından sürüyorum şu an. Güneş de tam batmaya yakın böyle kıpkızıl. Nehrin üstüne on numara beş yıldız bir ambiyans yaratıyor. Bundan dört ya da beş sene önce M T yirmi beşte İstanbul'a giderken tam buradan şuradaki villalardan bahsetmiştim. Ormanın içindeki evlerden bahsetmiştim. E, sayısı daha da artmış. O videoyla bu videoyu kıyaslarsanız eğer izleyenler hatırlayacaklardır. Demiştim ki ormanın içerisine evi nasıl yapıyorlar? Buna kim izin veriyor? Niye izin veriliyor? Yazık değil mi ormanın içine e, bu evlerin yapılması? Orman Bakanlığı'na mı ait burası yoksa gerçekten kişilerin kendine mi ait? Bilmediğim için merak etmiş, böyle bir yorumlama yapmıştım. Kişilerin kendine de aitse versin abi devlet, alsın ellerinden. Ormanın içine niye ev yapılıyor mesela? Orman ağaçlar niye kesiliyor diye böyle bir fikir yürütmüştüm. Yine aynı fikri tekrar yürütüyorum. Yani yine aynı eleştiriyi tekrar yapıyorum. Nasıl oluyor da ormanın içine bu evler yapılıyor? Bilmiyorum. Bilen varsa açıklasın. Geçen sefer büyük bir izleyici çoğunluğumun büyük bir kesimi abi e, çoğunluğu Araplara ait, Araplar satın alıyor diye bir yorum yapmıştı. Çok kişi yorum yapmıştı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama gün geçtikçe bu tepelerdeki ormanın içlerine villalar, siteler, evler yapılmaya devam ediyormuş. Bence yanlış. Güzel değil. Yazık. Gerçi o dönem eleştirenler de olmuştu. Siyaset yap, <laughs> siyaset yapma videolarında diye. Dedim ki ya ormanı kesip ev yapmışlar. Niye dedim. Siyaset yapma diyenler oldu. Neden siyaset yapıyorsun? Seni severek izliyoruz. Böyle yorumlar da gelmişti. Az da olsa, çok az da olsa gülmüştüm. Mesela bak karşı taraf. Bak bak. Görebiliyor musunuz? Nasıl oluyor bu iş? Mesela bana bir bilen bir açıklayabilir mi? Bak şu karşı tarafı.
Buradan arabayla ya da motorla her geçtiğimde sayının biraz daha arttığını görüyorum ve üzülüyorum açıkçası. üç yüz yirmi beş kilometre yapmışız yola çıkalı. Red Kit gibi güneşin batışına doğru gidiyoruz bakalım. Kamyonlar ne yapıyorsunuz acaba? Acaba ne yapıyorsunuz sorabilir miyim ya? Tırlar, kamyonlar. üç şeritli yolun üçünü de kapatmak da yakışır. Vallahi o da size yakışır da. Hadi çekilin de geçelim artık. Saat e, on dokuz kırk dokuz. İftar saati geçti. Ben orucumu açmadım henüz. Orucumu açmam lazım. Acaba bir yerde durup bir su mu içsem, açsam mı orucumu ya da İstanbul'a kadar dursam mı? Durabilirim ya. Yani açsam, açmak münasip gelir ama değil mi? Açmak münasip gelir de. Duracak açacak yer yok şimdi. Bir su içinde durmayayım. İstanbul'a kadar gideyim. Kadıköy'de falan İstanbul'un girişinde oturur bir yerde yemek yer. Anadolu'ya öyle geçeriz. Öyle daha mantıklı. Biraz hızımızı artırdık. üç yüz altmış kilometredir yoldayız. E, dört nokta dört yakıt ortalaması oldu. E, son kilometrelerde biraz gaz açtım. yüz elli yüz elli geldik. Biraz artırdık şeyi, benzin ortalamasını. Benzin alsam mı tek diş kalmış. dört kilometre benzin diyor. Benzinimizi alalım. Riske etmeyelim. İkinci benzini alıyoruz bu arada. Ay yoruldum ya. Biraz kalçadan ağrı hissettirmeye başladı bu arada. Böyle hafif hafif ağrı hissediyorum alttan. Hafif hafif değil, bayağı hissediyorum şu an. Kalçamda ağrı var. Otur otur. Benzinliğe gireyim ben, bacağım da açılsın. Ezan okunuyor.
Yemek yiyecek mi?
He? İstanbul'da yerim ya. Yok, benzinim bitti.
Oluyor mu?
Dolacak. Bir şey kalmadı, gidince yeriz. Sen yakıtını sıfırladın mı? Şey ortalamayı. Ben sıfırladım. Şu an dört dört. beş bir. Yo- Yola çıkmadan önce dört birdi. Şu an beş bir mi? Ben e, dört sekizde yola çıkarken sıfırladım. Şu an dört dört. dört iki falan geliyorduk da yolun sonunda biraz bastık. dört dört oldu. Evet, İstanbul'a girdik an itibariyle. Gerçi gireli çok oldu ama gitmeye devam ediyoruz. Şuradan Kadıköy'e gireceğim. Gireceğiz daha doğrusu. Kadıköy'e bir girelim. İstanbul'da çok bilen biri değilim ama az çok geldiğimiz yerler. Bir girelim Kadıköy'e, karnımı doyurayım. Daha doğrusu orucumu açayım ya. Saat ne oluyor lan? Saat olmuş yirmi otuz üç. Tam olarak e, ezan okunalı bir saat oldu.
Ama ben henüz orucumu açamadım. Gideyim ve orucumu açayım. İyi bir yer bulayım, karnımı doyurayım. Ondan sonra bir çay içeyim, kendime geleyim. Boynum ağrıdı inanılmaz derecede. Dinlenmeden de geldik. Ee, sonra şeye geçeceğiz. Avrupa yakasına geçip otele yerleşeceğiz. Bakalım Kadıköy'de iyi bir yer bulabileceğiz mi? Ya da ben bir telefon görüşmesi yapayım. Ondan sonra görüşürüz. İstanbul'un güzel sokakları. Şimdi bir konum geldi. Ee, güzel bir mekana yemek yemeye gidiyoruz. Bak böyle sessiz, sakin, kimsenin olmadığı güzel sokaklar. Seviyorum böyle yerleri. Gelip gittikçe ısınıyorum ha İstanbul'a. Abla yine sustu. Vallahi var ya. Buraya kadar getiriyor, susuyor ya. Kalkedon ağaç karşısı la. Şuradan girelim. Evet, geldik, yemeğimizi yiyelim, sonra devam ederiz. Yemeğimizi yedik. Çok şükür orucumuzu açtık. Allah kabul etsin. Şimdi de otelimize gidiyoruz. Köprüden geçip gidelim, yerleşelim artık. Gidince de şimdi bir çekiliş yapacağım. İki gündür, üç gündür çekilişle bilet dağıtmakla uğraşıyorum. Arkadaşlarımız, izleyenlerimiz para vermesinler. Ceplerinden boşuna para gitmesin zaten. Ee, gittin, geldin, yedin, içtin, bilet derken bir sürü para diye. Köprüye de geldik. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Akşam güzelliğiyle karşımıza duruyor. Taksici dur. Sakin taksici. Bir an sağ yaptı. Biraz trafik var. Bu saatte neyin trafiği ya? Saat on bir arkadaş ya. <laughs> İşiniz gücünüz yok mu sizin? Gidin evinizde yatın, uyuyun, dinlenin, bir şey yapın ya. Bu saatte niye bu kadar böyle kalabalık? Yalnız köprüden motosiklette geçmek de ayrı bir keyif ha. Bak bunu da inkar etmeyelim şimdi. Hakikaten güzel. Önüm tıkalı olduğu için çok böyle sağ tarafa bakıp da manzarayı gösteremiyorum size, ancak görüntü harika.
Burayı da böylece görmüş olalım hep beraber. Ben şimdiden vedalaşayım. Şarjım bitebilir muhtemelen. Kameranın şarjı. Ankara'dan buraya kadar çektim. Kaç dakikalık video yaptım bilmiyorum. üç gün boyunca fuarda olacağım. Siz bunu muhtemelen cuma günü izlersiniz. Bir aksilik olmazsa. Cuma, cumartesi, pazarda fuarda olacağım. Cumartesi özellikle seminerimiz olacak. Saat on beş ile on altı arasında seminer salonunda söyleşimiz olacak. Ee, gelecek arkadaşları bekliyorum. Cumartesi gelemeyenler de pazar günü bekliyorum. Ben hep orada olacağım. Instagram'dan özellikle takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü eğer fırsat bulabilirsem bir akşam e, fuardan çıktıktan sonra bir akşam sahil kenarında bir yerde böyle takipçilerimizle, arkadaşlarımızla, izleyenlerimizle böyle bir çay, çekirdek, sohbet, muhabbet e, günü yapmayı planlıyorum. Ayarlayabilirsem eğer. Bu yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ankara'dan İstanbul'a kadar geldik. İstanbul'da da Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçtik. Avrupa'da videomu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla bir aksiyon olmadı, çok fazla bir olay olmadı ama öyle güzel sohbet ede ede ara ara görüntüleri vere vere İstanbul'a kadar geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Son olarak size yakıt verisinden oğlum ya dört yüz altmış iki kilometre yapmışım Ankara'dan buraya kadar şimdilik. dörtte çıktık. İşte saat yirmi üç. dört, dört buçukta çıktık. Şu an saat on bir buçuğa geliyor. Biraz yemek yedik, oyalandık falan filan. dört nokta üç yakıt ortalamasıyla gelmişim. Yoldan buraya kadar biliyorsunuz yüz kırk yüz elli ortalama hızda, ya yüz kırk ortalama hızla geldik. Çok da rüzgar vardı. dört nokta üç ortalamayla buraya kadar gelmişim dedikten sonra videomu bitiriyorum. Arkadaş sürekli bir yerlerden bir yerlere giriyorum. Yan yollardan ön yollara çıkıyorum. Yarım saat oldu. Ben normalde videoyu kapattım. Kapanışı yaptım ama <laughs> yarım saattir daha sürüyorum neredeyse herhalde. Tam da emin değilim de. dört yüz seksen kilometre oldu. Sağdan gidin, hafif sağa dönün diyor. Hafif sağdan gidin dönün diyor. dört yüz seksen kilometre oldu halen yan yoldan git, üst yoldan çık. Anlamadım ki. Kafam döndü. Ne kadar çok yol var İstanbul'da ya. Halkalı iki telli. İki telli Mahmut Bey'den gir diyor. Sağdan dön diyor. Ne diyor? Bağcılar. Sağ mı sol mu lan? Oğlum var ya, yanlış yola soktu sanki ya. Sağa doğru mu gidiyorum? Yan yoldan gir sağa dön dedim. Bak ben de dediğini yaptım. Bir şeyler söyle kulağıma. Hanımefendi. İki hürriyete doğru sağa dönün diyor. Neresi ki orası? U mu dönüş yapayım? Yanlış mı girdim lan? Yok, yanlış değildir ya. Direkt mi gidiyorum? üç yüz elli metre sonra U dönüşü yapın diyor. Bağcılar'a geldik. Vallahi döne döne bir hal oldum ya. Şarjım bitti bir anda ama yolu bulduk. dört yüz seksen beş kilometre.
Evet, geldik. dört yüz seksen beş kilometre yaparak dört nokta üç yakıt ortalamasıyla geldik. Hmm, harika. Otelimiz buraymış. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı da buralardayım. E, fuara geleceklerle görüşelim. Instagram'dan anlık olarak takip edebilirsiniz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Hoşça kalın.